Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Valorant'ta Killjoy'un Icebox haritasındaki taktiklerine bakacağız. Çoğu arkadaş bu arada şunu da bilmiyormuş. Hemen videonun başında bunu da söyleyeyim. F tuşuna bastığınız zaman bir kere S'ye basın. Böyle tekrardan F'ye basmanıza gerek yok. Space tuşuna bastığınız zaman zaten karakteriniz atladığı için istediğiniz yerde inebiliyorsunuz. Hemen bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Hemen Killjoy taktiklerine geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere taretimiz düşmanı gördüğü zaman son gördüğü yere doğru bir saniye kala sıkmaya başlıyor. Yani bir saniye sonra sıkmaya başlıyor diyelim.
Tarek gitti.
Yani taretimiz birazcık yapay zekası çok gelişmiş bir robot olmayarak düşünürsek onu bu şekilde konumlandırmak çok doğru olacaktır. Nedenini hemen gösterelim sizlere. Biliyorsunuz ki Icebox haritasında T tarafı saldıranlar tarafı. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım. Bu şekilde bir saldırı planlayabiliyor A tarafına doğru. Ya buradan gideceklerdir ya da buradan gitmeye başlayacaklardır. Siz buradan pikleyebilirsiniz rakibe. Rakibin burada olduğunu varsayarak karşıdan pikleyebilirsiniz.
Burası.
Alttan pikleyebilirsiniz. Pikleyip iki mermi attıktan sonra bu kısma şöyle açılacaktır rakip ve buradaki taret zarar vermeye başlayacaktır. Eğer buna sıkmaya çalışırken dengesini kaybederse siz de baktınız taretini sıkıyor. Hemen çıkıp buradan rakibi indirebilirsiniz. Son konumunu göze alarak alta doğru indiğinde ise zaten taretimiz sıkmaya devam edecektir. Diyelim ki biz buraya doğru odaklanmış bir vaziyetteyiz. Şimdi o kısmın neden çok iyi olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Rakibimiz de buradan gelmeye başlıyor. Bakın gördüğünüz gibi şuradan ben rakibi göremiyorum. O pencerede olsaydım, window'da olsaydım. Rakibim ancak buraya kadar gelince görebilirdim. Diyelim ki sızmaya çalışıyor. Bizi biliyor, ateş ediyoruz biz orada falan. Tam şu bölgeden itibaren taretimiz artık buraya da ateş edeceği için biz sağdan gelen düşmanı da fark edeceğiz. Taretimiz sayesinde bir alarm bot gibi kullanıyormuşçasına. Bu şekilde taretimizin yerine A site'ı savunurken burası olduğuna karar verdim. Bir de şu şekilde bir alanımız var. Buranın üstüne koyabilirsiniz veya buraya koyabilirsiniz ama dediğim gibi şuradaki rakibi anlayamazsınız gelip gelmediğini.
Burası. Gözcü yerleştiriliyor.
Ancak şu şekilde yapabilirsiniz. Bir dakika, ters koyduk.
Bot dönüyor.
Taretimizi tekrar çağırdık.
Tarek.
Dürbün açma tuşuna basarak çevirdim taretimi. Bu kısma da bir alarm bot koyabilirsiniz.
Alarm botu kuruluyor.
Belki. Ama bana sorarsanız arkadaşlar en optimal seçenekleri size göstermeye çalışıyorum.
Botu geri çekiyorum. Bot dönüyor.
Dediğim gibi ezberlenmesi kolay, algılanması kolay. Buraya taretinizi koyuyorsunuz.
Tarek gitti.
Bu kısma bir tane alarm bot.
Alarm botu çıktı.
Alarm botu keyfi olarak şu kısımlara da koyabilirsiniz.
Botu geri çekiyorum. Alarm botu kuruluyor.
Yani amacımız burada tetiklenmesini sağlamak. Şu kısma bir bomba.
Sarmal bomba yolda.
Ya da bu kısma bir bomba.
Sarmal bomba yolda.
Bombayı kuracakları zaman. Buraya da rushlayacakları zaman daha çok. Taret ötmeye başladı. İşte sıktık, öldürdük, öldüremedik.
Sarmal bomba çıktı.
Açtık bombaları falan filan derken eğer sağımızdan biri gelmeye başladıysa alarm botu da buraya kurmuştuk. Benim tavsiyem şuraya kurmak.
Botu geri çekiyorum.
Hemen tetiklenmesi için.
Alarm botu çıktı.
Tetiklendiği gibi biz de buraya dönebiliriz diye düşünüyorum. Ve Killjoy'un A site savunması da bu şekildeydi arkadaşlar.
Geri sayım başladı. Ultim hazır.
Şimdi geldik B site arkadaşlar. B site'de biliyorsunuz ki üstlü altlı yapılar var. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Bunları da savunmamız gerekiyor. Bombayı kuracakları alan şu kısım oluyor.
Burası. Burası.
Yani bizim burayı savunmamız gerekiyor. Bize saldırabilecekleri en yoğunluktaki alanlar burası ve bu bölgeler oluyor.
Burası. Burası.
Tabi istisnalar dışında şu bölgeden de yürüyebilirler ama orayı bir oyuncumuz tutar diye tahmin edeceğiz arkadaşlar.
Burası.
Şimdi benim her zamanki planım şu şekilde taretimizi yine bu kısma doğru, şu kısma bakacak şekilde konumlandırmamız.
Gözcü yer.
Alarm botumuzu da şu şekilde konumlandırıyoruz.
Alarm botu kuruluyor.
Birinci bombayı bu kata, ikinci bombayı ise yine üst kata yerleştirmemiz gerektiğini savunuyorum ben. Şu şekilde. Ve bizim konumumuz da bu şekilde olacak arkadaşlar. Buraya artık B uzun mu deriz bilmiyorum. Bu şekilde konum aldığımız zaman eğer taretimiz veya alarm botumuz tetiklenirse düşmanın nerede olduğunu bilip buradan geri çekilebiliriz. Geri çekildiğimizde de buranın savunmasını tamamen bırakmamış oluyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Tekrardan geri çıkıyoruz. Alarm botumuz tetiklenirse diyelim. Biz hala buraya bakmaya devam ediyoruz. Taretimiz de buraya bakıyor. Alarm botumuz tetiklendi. Döndük buraya. Taretimiz tetiklendi. Döndük buraya şeklinde. Yine buna rağmen fight'ı kaybediyorsak biraz daha geri çıkıyoruz. Düşmanları arkalamaya çalışmak için buradan da girebiliriz tekrardan. Veyahut daha da abartıp tekrardan onların geldikleri güzergahtan ilerleyebiliriz. Ve bomba kuruldu dediği anda da bombalarımızı açabiliriz arkadaşlar.
Sarmal bomba çıktı.
Bunları da uzundan arkalayabiliriz diye düşünüyorum. Benim taktiğim ve stratejim bu şekilde olacak Killjoy oynarken genellikle. Şu anda ilk aklıma gelen taktikler bu şekilde arkadaşlar.
Botu geri çekiyorum.
Şimdi geldik saldıranlar kısmına arkadaşlar. Saldıranlar kısmında da taktiğimiz var tabii ki. Saldıranlar kısmında takımımız B oynayacaksa eğer saldıranlar tarafındaysak ve B site'a doğru hücum etmek istiyorsak A site'ın ve mid'in kontrolünü ele almamız gerekiyor. Demin Killjoy ile arkalamak için buradan geldiğimi gördünüz mesela.
Burası.
Onu da önleyecek bir taret yerleştireceğim. Şu kısma iki varilin üstüne yerleştirdiğim zaman diyelim ki A site'den bir oyuncu A'ya gelmediğimizi fark etti.
Taret gitti.
Direkt buradaki taret onu görecekti zaten. Biz minimap'ten bakarak anlayabiliriz. Diyelim ki bir oyuncu bizi arkalamak istedi. Tekrardan buraya geldiği zaman yine bizi görecektir. Kısacası kendi base'imizi tamamen tarar vaziyette buluyoruz. İstersek şu şekilde de yapabiliriz. Round başında hemen planlar olurken şu kısma bir tane alarm bot kurarsak şu şekilde olan baskını önleyebiliriz.
Alarm botu kuruluyor.
Burada tarete gözükmeden hemen buraya gelip buradan tekrar devam edebilir. Gerçi bunu yapmasının çok bir mantığı yok. Çünkü o da kendi base'inden bu bölgeye ulaşabiliyor.
Burası. Burası.
Ama diyelim bu üst üst über bir oyun oynanıyorsa diyelim haritada, böyle de bir taktiği uygulayabilirsiniz.
Botu geri çekiyorum.
Saldırıda da zaten Spike'ı kurduktan sonra sarmal bombalarınızı Spike'ın kurulu olduğu bölgeye doğru atmanız gerekiyor ki düşmanları yavaşlatasınız veya öldüresiniz.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bu şekilde. Diyelim ki A site'a doğru gideceğiz. O da oldukça önemli. Benim planım şu şekilde olacak.
Gözcü yerleşti.
Çünkü yine arkalanma durumumuz var. Mid'den açılan bir rakibin buradan gelip şöyle kontrol ederken taretin mermilerine maruz kalması oldukça muhtemel ve buradan tareti kırmadan geçmesi mümkün değil. Sadece smoke atabilir üzerine ve A'ya oynadığımız takdirde alarm botu direkt buraları kurmayı düşünmüyorum.
Burası.
Çünkü şöyle bir ihtiyacımız olacak alarm botuna. A'ya girdiğimizde aslında ne kadar zor olduğundan bahsetmek istiyorum biraz. A'ya girdiğimizde bombayı kurduğumuzda bizim bu alana direkt yayılmamız lazım saldıranlar olarak. Yayılamadığımızı farz edersek hiçbir şekilde savunamayacağımızı düşünüyorum.
Burası.
Buradan biri gelebilir. Bu arkadan biri gelebilir.
Burası.
Tekrardan arkamızdan biri gelebilir. 3 yere bakmak durumunda olacağız. Ama yayılırsak eğer daha fazla hakimiyetimiz olacak. İşte bu yayılma durumunda bizim yapmamız gereken şu üst kısma, diyelim ki şu kısma bir alarm botu kurmak. Çünkü buradan gelen rakipleri anlamamız açısından ya da daha erken bir info alma açısından şuraya bir alarm botu kurmak.
Alarm botu çıktı.
Alarm botu kurduk diyelim ve bu şekilde pusmaya başlayabiliriz. Takım arkadaşlarımızın yardımıyla da. Diyelim ki buraya kurduk.
Burası.
Buraya bakıyoruz. <coughs> Takım oyuncumuz burada.
Burası.
O zaman alarm botunu buraya kurduk ve orada alarm botu patladığında anlayacağız ki bir rakip var. Hemen onu vurmaya çalışacağız. Diyelim ki bir oyuncu buraya bakıyor.
Burası.
O zaman alarm botunu oraya kurduk ve şöyle pozisyon alacağız. Biri olduğu zaman da direkt tarayacağız. Yani burada asıl olay aslında bombayı kurduktan sonra bu alanlara yayılabilmek. Yoksa aksi takdirde haritanın yarısına sahipseniz, diyelim ki şurada bombayı kurdunuz ve buraya kadar geriye çekilebildiniz. Yani hala o bölgede oyuncular varsa biz burayla çatışırken arkamızdan birinin gelmesi, şuradan birinin gelmesi çok muhtemel ya da birinin buraya çıkması muhtemel. Bombanın difüzuna sebep olacaktır diye düşünüyorum.
Benim anlatacaklarım Icebox ve Killjoy hakkında bu kadardı arkadaşlar. Savunma ve saldırıda ufak taktiklerimi gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha çok gelmesi istiyorsanız videoyu like atıp altta da yorum ve düşüncelerinizi belirteceğiniz kısma yorum yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi savaşlar.